Hoppa!
İnşallah. Aldım.
<laughs>
1 kilo 400 gram.
İşe bak. Şimdi ben de atayım bari. Arkasına atayım. Hadi bebeğim gel.
Yok ya, çok büyük değil.
Oynamayınca da alır ya, belli mi olur abi. Ama uzağa atmak lazım hocam.
Benden tarafa yüzüyor şu an.
He?
Benden tarafa yüzüyor şu an. Tahminim 1 kilo.
Gelse çok iyi.
O yani en fazla.
Oo süper hocam ya.
İyi mi diyorsun?
Sen beğenmiyor musun o balığı?
Siyah çantanın ön gözünde tartı var. Getirsene bir. Önde küçük bir fermuar var bak. Ha.
Bayağı da iyiymiş hocam ha.
Çok iyi ya.
Beğendin mi?
Çok güzel, harika.
Hemen bir tartalım.
Zaten abime gelecek.
1 kilo 400 gram. 1 kilo 400 gram. Çok yakışıklı. Kendi kendime dedim, tamam mı? 4 çuval falan alsam.
Şuradan balık atladı.
Şaka yapıyorum.
Vallahi.
Hani?
Tam şu önümüzden bak.
Yapıştırayım mı?
Yapıştır.
Hayallerimle oynama ha.
Yok, gerçek atladı.
İyi mi attım?
Şimdi söyleyeceğim. Tam yerine düştü.
Ha?
Bir metre geriye düştü sadece.
Balıktan uzağa mı düştü?
Geriye. Daha ileriye atamazsın ki.
Atarım.
Ota takılır.
Yok ya, orada otolsa balık oynamaz ya orada.
Oradan atladı ya. Yalnız iyi rüzgar çıktı ha.
Ya karada daha rüzgarlı zamanlarda balık tuttuk.
Evet.
Aldım.
Sana demiştim.
Abi balık tam DRF kısmında ya. Tam DRF yerinde balık ya.
Sana demiştim başkan. İşte bu balık o sana gösterdiğim balık. Güzel ha.
Yarım kilo.
Fazla.
Çok rahat yarım kilo var.
Nerede ben de doldurayım buraya.
Yapıştır ya.
Hadi çıkalım yukarıya, bura bitti. <laughs>
Dedim ya bak.
Atla atla yürü gidelim.
Olay şu. Aşağı bir balık, orta bir balık, yukarı bir balık şeklinde gidiyoruz. Şimdi ortayı yaptık.
Şimdi yukarı. <laughs>
Şimdi yukarıda nasipse yukarıda olacak. Ama var ya balıkların hepsini LRF kısmından aldık var ya. LRF mesafesinden yapıştı hepsi ya.
Hocam işte böyle 3-5 atış orada yapacaksın, geleceğim buraya 3-5 atış.
Gezeceksin abi, gezeceksin. Balığın az oynadığı zaman da gezeceksin.
Hem gezeceğim bir de suyu fazla rahatsız etmeyeceksin ya.
He. Gidiyor mu?
Hadi Allah'a emanet hocam.
Hadi
O 10 öğrenciye ulaştın mı?
Evet derler gibi bana.
Tamam. Vallahi işte ben şeyde duruyor zaten. Güvenlik kulübesinde duruyor. Yusuf'a dedim gelene ver.
Çekil hocam onu.
Gelmezlerse de okula şimdi Yasin diyor. Aldı.
Tamam.
Karne mi?
Kayak mı yukarıya?
Hayırlı.
Ben bir atış daha yapacağım ondan sonra dur. Hadi haberleşiriz. Bu tarafta rüzgar suyun üstünde yok.
Sanki biraz evet.
Aldım.
<laughs> Çok yakında ya balıklar.
Dedim abi sana ya. LRF noktasında bu balıklar ya. LRF takımlarını çıkarsak mı lan?
Yok ya böyle devam. <clears throat> Riske atma, belki uzakta da balık var. Vallahi hep güzel balıklar geliyor ha.
Yarım kilo.
Evet.
Çok rahat yarım kilo.
Yükselmiş ha.
Yükselmiş mi?
Hadi ya.
He yükselmiş.
Zaten akıntı çoğaldı, ben fark ettim ya. Oltalar hiç gitmiyordu, gitmeye başladı.
Şöyle balık. Hop.
Çekil dayı. Bir yukarıdan atladı ya. Ben telefonla konuşuyorum, sen oraya salla.
Nereden atladı?
Şuradan.
Ortaya doğru mu?
Hı hı, tam ortada.
Ha, düzelir düzelir.
Tam düğüm olmuş.
Aldım. Dedim ya orada oynadı.
Yanından mı? Al şu kalamayı al.
Sazlıkların içerisine girmezse. Ya dedim ya orada oynadı.
Bak güzel.
Ama yarım kilo falan ya.
Evet.
Yok. Yarım kilodan biraz fazla ha. Ortak.
Başka balık olsun. Hayır o iyiymiş. Hadi mi? Aman Allah'ım.
Sende. Şimdi bir oynak bekleyeceğiz abi.
Evet.
Gum gum atlıyordu az önce biz aşağıdan bakınca. Bakalım şimdi ne oldu?
Bakacağız ne olacağını. Hani?
Bak. Ufak ufak atlıyor bak.
Ufak ufak.
Şimdi onların içinden büyük bekleyeceğiz.
Atacağım ben ya.
Atak mı?
Atalım artık. Siktir. Önümüze atalım.
1, 2, 3.
2.
Ben iyi atamadım, elimden kaçtı. Çok yukarıdan düşecek.
Aha.
Helal, büyük büyük helal. Güzel.
Büyük değil yok. Oo.
Büyük abi büyük.
Götürüyor vallahi.
Emre.
<laughs> Nasıl alacağız o balığı?
Emre sen şuraya ineceksin abi. Yoksa o balık kaçar. Ben hızlıca çekeyim.
Çek çek çek. Biraz yorulsun gelsin, elleme.
Abi balık büyük ha Emre. Önümüzde ot bak. Ota mota sokmayalım onu.
Bakacağız.
Aga ver. Sende cizme var. İn aşağı.
Çok büyük değil ya.
Yok lan balık büyük değil. Al al al. Balık büyük değil.
Ver.
Ben ilk al.
Ver ver. Benim kalama gevşek ya. Yine de güzel ama ya. Bak da değil ya.
Şeye bak. Sahte nasıl girmiş?
Güzel güzel. Atacağım şimdi. Hoppa!
İnşallah. 1,5 kilodan aşağı yok. Bunları tartacağız zaten. Güzel. Kaldır göster bir balığı.
Çıktı.
Oo, güzel.
Öbür yapılınca kaldırırım. Dur lan dur lan. Oynamayın lan.
Şu an burası cam gibi. Bak aşağı taraf öyle değil. Burası cam gibi.
Atlaması lazım.
Yani buradan balık almamız lazım. Ben su arttı mı artmadı mı hiç bilemedim ki ya.
Ben de öyle atayım bak. Bir bu yanına bir bu yanına.
Aldım. Dedim abi buranın balık yapması lazım yani. Su çok güzel.
Yine mi aynı?
Yarım kilo civarı yine ya. Yarım kilo net.
Aynı boy değil mi?
Aynı boy aynı boy.
Tornadan çıkmış gibi ya. Gerçekten çok ilginç. Güzel bir atış yaptım.
Güzel. Son birkaç atışı daha yapıp artık defteri kapatalım. Aldım. Çok küçük.
Hadi ya.
Yani çok büyük olduğunu düşünmüyorum daha doğrusu.
Ya da yüzüyor. Yüzüyor gibi ama.
Yok yok ya, küçük, öyle büyük değil de. 300-400 gram arası bir şey. En fazla o da yani. Özgürlüğüne bırakıyorum. Hadi bakalım. Hop. Son bir atış daha yapıp avı sonlandıralım artık. Hadi bismillah. Çok güzel bir yere düştü aslında, biliyor musun? Çok da güzel aksiyon alıyor şu an. Bakalım balık varsa. Arkadaşlar avı sonlandırdık artık. Şöyle artık bir fotoğraf alma zamanı. Fotoğraflarımızı alalım. Sonra avımızı sonlandırıp gideceğiz.